Şu anda Gaziantep ilinde bulunuyoruz ve makine imalatı sektöründe öncü ve lider bir kuruluşun Öz Efecanlar firmasının misafiri oluyoruz. Yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Nedim Yüce var. Merhabalar Nedim Bey. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Nedim Yüce. bin dokuz yüz altmış dokuz Gaziantep doğumluyum. Çocukluğumdan beri makine imalatıyla uğraşıyorum.
Firmanızın bugünlere gelişini bize anlatabilir misiniz?
iki bin sekiz yılında kuruldu firmamız. iki bin sekiz yılına kadar farklı sektörlerde uğraşıyorduk makine imalatlarıyla. iki bin sekiz yılında biz maden sektörüne girdik. İlk öncesinde makine imalatı yapmadık. Biz daha öncesinde şantiye ustalığı falan yapmıştık biz. Orada eksikler gördük makine imalatları konusunda. Dedik biz makinacıyız. Bunların daha iyisini yaparız. Ve kuruluşumuz o şekilde gerçekleşti. En sonunda biz e, şantiyeleri bıraktık. Kendi atölyemizi kurduk. Bu makinelerin imalatına başladık ve şu anda başarılı bir şekilde devam ediyoruz.
Firmanızda hangi makineleri üretmektesiniz?
Burada e, maden yıkamayla alakalı makineler üretiyoruz. E, sallantılı masa, e, jig dediğimiz vakumlu sistemle çalışan makineler, e, konveyör bantlar, e, sallantılı elekler, titreşimli elekler pardon, e, işte elezyondu, kırıcıydı falan bu, bu tür makineler üretiyoruz.
Peki madenlerin işleyiş aşamalarını anlatır mısınız?
İşleyiş aşamaları e, maden sahasından ve şantiyelerinden bahsedeyim ben size, tesisin kurulmuş olduğu yerlerden. E, maden dağdan sökülür. Nerede maden varsa işte onu bilen arkadaşlar ve mühendislerle çalışırız. Onlar sökerler. Kepçelerle, kamyonlarla e, tesise taşırlar. Tesiste kırıma girer. Boyutları haline getirilir. Yani üç milim, beş milim, on milim, on beş milim boyutları halinde kırılır. Oradan e, yıkama ve zenginleştirme bölümüne girer. Orada da e, Bizim yapmış olduğumuz makinelerle, jigde olsun, sallantılı masalarda olsun, e, taştan, topraktan madeni ayırtırız. Yani kalite olarak birinci sınıf kalite, ikinci sınıf kalite diyerekten yüzde yirmiden girer, on beş yirmilerden girer. Bu yüzde yirmilerden on beşlerden giren maden yüzde altmışlara, ellilere kadar yükseltiriz yıkamayla, ayrıştırmayla. Bu da yurt dışında ve iç pazarda kullanılan bir şey. Genelde yurt dışına gönderilir bu madenlerin. Yani ülke getirisine çok büyük katkısı olan bir sektör bu sektör.
Üretmiş olduğunuz makineler hangi madenlerde kullanılıyor?
Bizim üretmiş olduğumuz makineler e, mangan madeninde kullanılır zenginleştirmesinde. Krom madeninde kullanılır, demirde kullanılır, çinko kurşunda kullanılır, bakırda kullanılır. Yani bu, bu makineler bu tür madenlerin zenginleştirmesinde kullanılıyor.
Son olarak izleyicilerimizle neleri paylaşmak istersiniz?
Ülkemizin zaten maden konusunda çok zengin bir ülke olduğunu bilinmektedir. Biz de yapmış olduğumuz makinelerle, Ar-Ge çalışmalarımızla, yeni yeniliklerle ülkemize ve maden sektöründeki tüm firmalara daha iyi ürünler, daha iyi makineler, kaliteli makineler üretmeye devam edeceğiz.
Verdiğiniz bu aydınlatıcı bilgiler ve keyifli sohbet için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.